Bakalım bugün nasıl daşşak geçmişler bizle. Hatta size chat'i de göstereceğim. Dün geceki yayını kaçıranlar. Dün gece gerçekten çok üzüldüm. Harbiden biraz şu ekipmanların pahalı ekipmanlar olmasa, anladın mı? Şu kulaklık mesela pahalı bir kulaklık. Pahalı olmasa bunu cart diye ortadan ikiye yırtardım. Harbiden yırtardım. Cart diye hem de. Bak o cart sesi de gelirdi size. Abi ben gerildim amına koyayım, bitmeyecek bu oyun. Oğlum siz bak şu an bunlara dua etmek lazım. Ya en aşağı düşsek?
Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım
Amcık bak Zeze'yle Paşa iptesini yazıyor. <laughs> Nasıl gülüyor amcıklar.
İçime attıklarım
Biz karşımızda biri hapşırınca çok yaşa demeyiz. Hak ettiğin gibi yaşa deriz.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Senin ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım ananın. Amına kodum. Tukan abi. Yeşilleri yükledim. Best nokta. Aa! Aa!
Dur dur dur. Dur dur bekleyin dur.
Var mı sinir geçiren ya da sinir krizi geçiren? Valla ben bu oyundan artık harbiden sıkıldım. Ve artık her şeyi parçaladım. Bilgisayarı falan
<laughs> Artık her şeyi bir parçaladım.
göstermek istemiyorum kasasını. Yoksa yüreğiniz yanabilir.
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Hayır ya, çıkacağım ya. Çıkmayacağım ki. <laughs> Ama bak yüzümdeki hüznü görüyor musunuz? Bak bana odaklanın. Şimdi az önce güldük, eğlendik. Bir de bana bir odaklanın. Düşerkenki hayal kırıklığıma iyi bakın bak. İyi bakın bak. O kadar küfür ettiğimi hiç gördünüz mü siz benim? Nasıl küfür ediyorum bak. Abi ben gerildim amına koyayım. Bitmeyecek bu oyun. Oğlum siz bak şu an bunlara dua etmek lazım. Ya en aşağı düşsek?
Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime
Şurada da sivilce çıkmış. İtalyan beli gibi amına koyayım.
Alt F4.
Biz karşımızda biri hapşırınca çok yaşa demeyiz. Hak ettiğin gibi yaşa deriz.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Senin ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım ananın. Amına kodum.
Tukan abi. Yeşilleri yükledim. Beskok'ta. Aa! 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 Oğlum o Zeze'nin sesi mi o? Aa diye bak bak. Zeze'nin sese bak lan. Aa! Aa! Aa!
Dur dur dur. Dur dur bekleyin dur.
Bir de şeye çok güldüm. Paşa Salah şey diyor ya. Hep kağıttan ejderha yapmak istemiştim. <laughs>
Var mı sinir geçiren ya da sinir krizi geçiren? Valla ben bu oyundan artık harbiden sıkıldım. Ve artık her şeyimi parçaladım. Bilgisayarı falan göstermek istiyorum kasasını. Yoksa yüreğiniz yanabilir.
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Hayır ya, çıkacağım ya. Hadi son bir video, ondan sonra devam. Bu video da güzeldi. Son kez burayı izliyoruz. Hayır, ondan sonra herkes bak çayını kahvesini hazırlasın. Bugün bu oyun bitiyor. Herkes çayını kahvesini hazırlıyor. Bugün bu oyun bitiyor. Ay yine geldi bu ayyaş. Ama görüyor musun dünkü arabalar yok. Kızım bu adamda bir işler var ha. <laughs> Salak mısın? Tulumba Galeri'nin sahibi o.
Şizofren tulumbacı.
Dün sumocuya ne dediydim lan ben? <laughs> Yumo mu dedim? Yumo. <laughs> Yumo ne amına koyayım ya? Yumo. Ben şu an çok stresliyim. Bugün açık arttırma olduğu için. La havle, la havle. Viski bardağını almış. Galerici mafyaya dönüyor artık. İçti şu an. Bugünü almamız lazım. Bugünü almamız lazım. Duydunuz mu? Bugünü alacağız. Kimseye bırakmak yok. Gerekirse şovumuzu yapacağız. Oradan kalkacağız. Ananı avradını. <laughs> 06 MRT 06. Çekmiş altına makinayı. Oğlum yavaş sür şu arabayı be. Eşek mi sürüyorsunuz oğlum? Pardon abi.
Ananı sikeyim. Araba gidiyor amına koyayım. Hayır! Hayır! Benim bu arada mikrofonumdan çok ses çıkıyor. Eskiden bu kadar çıkmıyordu ha. Sanki ya da çok mu götümü yırtıyorum? Bu nasıl durdurduğum yere bakalım. Lan! Araba gidiyor amına koyayım. Lan! Dur!
5 minutes later.
Ay ne geldi bu ayyaş? Ama görüyor musun? Dünkü arabadan yok. Kızım bu adamda bir işler var ha. <laughs> Salak mısın? Tulumba memelerinin sahibi ol. Tulumba. Mı? Bugün <laughs> hiçbir zaman arkadaşı. Böyle alacağız. Kimseye bırakmak yok. Abi tarıyorlar abi. Abi tarıyorlar. Tak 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 tak, çatışma çıktı şu an hemen. Pusuya düştük. Selamun aleyküm. Etrafa iyi bakın oğlum, etrafa iyi bakın. <laughs> Ağzı maymun gibi amına koyayım. <laughs> Oğlum ben öyle odaklanınca bak şempanze gibi duruyor ya. <laughs>
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma.
Gördün mü? Nasıl lan? Hiç böyle görmemiştim. Vardır bir sıkıntısı. <laughs> İntikamımızı aldık gidiyoruz. Koltuk. Televizyona baksanıza bayağı büyük almışız ya. Aa! Televizyon harbi çok güzel olmuş buraya. Televizyon açmış ama salonu bak. Harbiden çok iyi olmuş. Aa, Gaming Gen'den bilgisayar almışız. Çok iyi. Lan. Açtı hemen kapıyı açtı şöyle. Buyur abi. Eyvallah aslan kardeşim. Sen arabayı çalıştır, buradan galeriye git tamam. Bugün sen orada yat.
Aa. Mekanı cennet olsun. Kim bilebilirdi ki bu adamın hikayesinin böyle biteceğini? Nereden bilebilirdik? Bir gün açık arttırmadan dönerken ansız ve habersiz bir şekilde yolda yürürken araba çarpar.
Ya mekanı cennet olsun arkadaşlar.
Deli meliydi ama iyi adam da, Tulumba Galeri'nin sahibi. Ve Tulumba Galeri'nin sahibi hayatını böyle kaybeder. Mekanı cennet olsun. Abi tarıyorlar abi. Abi tarıyorlar.
Çatışma çıktı şu an hemen.
Bu en iyi bak, bunun en iyi neredeydi o? Bir de şunu izleyek, ondan sonra girek artık oyuna, ısınalım. Şu iyi bak şu. Hadi yavrum vursana. Amcık vursana, ne oldu? Ah, ah! Amına koyayım, kulaklıkmış. Zombiye değdim sandım.
Adam kaç amına.
Ya.
Videoyu paylaşabilir miyiz acaba? Sağ olun.